Bu beş sesimi duyan herkes Toksik İlişki'ye hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Ben Onat.
Ben Özgür.
Wow!
Ekip dediniz, ekip geldi. Buyurun.
He.
Ne kadar yaşlanmış erkekler değil mi?
Ya.
<laughs>
Siz görmediğiniz sürece çoktiler.
Tabii ki biz öyle mi? Biz geriye doğru Benjamin Button gibi gidiyoruz Aslı'yla.
Çok şükür Allah'ıma.
Beyler bu gördüğünüz sadece buzdağının üst kısmı.
He.
<laughs>
Söyle Özgür falan. <laughs>
Kocacığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Özlediniz bizi.
Çok.
Özgürcüm hoş geldin aşkım.
Hasretinden yandı gönlüm, yandı yandı, söndü koynum.
Yandı gönlüm.
Okay.
Slime.
Okay. Ne yapıyoruz aşkolar bu hafta?
Bugün.
Yemek yiyoruz.
<laughs>
<laughs>
Yetmiyor mu? Yetmez ama.
Bugün ünlüleri bu masaya yatırıyoruz.
Biz
Wow. Önce şey yatırabilir miyiz?
Hey.
<laughs>
Hey.
dava edemeyeceğim şekilde.
Tamam.
Ünlülerin kendi rızalarıyla bu ağızlarından çıkan seks açıklamalarını biz yorumluyoruz efendim.
Hı?
Hadi bakalım.
Wow.
Ve en önemlisi biz demiyoruz, o ne diyor diyor. Devam.
Bunlar bir iddiadır.
Ay turşu çok iyiymiş. Ağzım sulandı. Turşu. Çok iyi.
Turşu iyi mi? Tamam.
İlk cümlemiz. Benim erkekliğim bitti. Kalkmıyor benimki. Ne olur bir seferlik test edelim teklifini. Gel bir çalışalım diyerek kabul ettim.
Ha, bu bir kadın.
Bu bir kadın.
Eski ünlülerden mi bu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Eski ünlülerin, boomerların diyeceği bir şey bu.
Bu Survivor'dan biri.
Çok dobra bir kadın ama.
Kim var? Ben Survivor hiç bilmiyorum. Sen söyle.
Böyle tam ilk söylediğinde Çağla Şıkel falan zannettim.
En dobra kadınlardan biri Survivor'daki.
Survivor'a katılmış en dobra kadın.
Hı?
Ya böyle tahmin mi edeceğiz ya? Yorum yapalım tahmin yerine.
Nagihan mı?
Şey mi?
Evet.
Nagihan kim kız?
Bakın Nagihan hanımefendi.
Kimin şey yapmış, test etmiş?
Eski kocasının.
Wow.
Hmm. <laughs>
Oh my God.
He. İkinci sıra.
Ama bir şey söyleyeceğim ya.
Böyle.
He.
Eksi olunca böyle şeyler söyleme hakları olmuyor mu? Rahatlıyorlar falan ya böyle söyleyince.
Tabii.
Biraz ayıp ama.
Olsun.
Ama kalkmıyor benimki biraz ayıp olmuş sanki.
Hayır, değişik.
Bir de eksini public ortamda aşağılamak da bir tık ayıp. Bu arkadaş grubunda WhatsApp'ta ayıp bir şey yapmak gibi olmuyor.
Doğru. Birazcık şey böyle hedef gösteriyorsun.
Bak bizim ağzımıza kadar düştü. <laughs>
He.
<laughs> Sizin ağzına düşmeyen yok ki anam.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Acaba eksinin penisinin de şu an reklamını yapıyoruz ya.
Ama
Adam bundan prim yapmış mıdır?
Ama evet.
kalkmayan penisinin reklamı oluyor bu.
İşte insanlar denemeye gelecek ya bunu.
Gerçekten <laughs> kalkmıyor mu diye mi?
<laughs> İşte sonra deneyip de sen yapamamışsın, sen kaldıramamışsın aşk o demesinler de sonra.
Çıkınca şey mi demeci mi peki?
Hocam.
Yok, kalkıyor. <laughs>
Benden onaylı.
Şey de bitsin. Biz gelince haberi gelsin. Evlerinize haberi gelsin. Yapın anam sofraları, bizli yemekler size gelsin.
Wow!
Yaz. Cinsellik olmadan hayat olur mu?
Doğru.
Asla olmaz.
Ahmet.
Benim seksapalitemi ön plana çıkarıp bununla iş yapmıyor olmam, ruhumun öyle olmadığı anlamına gelmiyor.
Wow.
Cinsellikle bir şeyleri ele geçirmeyi ucuz buluyorum. Bir de mahrem olmayı seviyorum.
Tuğba ikinci.
Hayır.
Petek Dinçöz.
Mm-mm.
Sonradan İslam'a giden kadın vardı ya, o bu.
Uzun boylu.
Hayır.
Müge Anlı.
Pınar Altuğ.
Hiç
Aa.
Değil mi?
beklemezdim.
Garip yani.
Kendine demiş libidom yüksek ama paylaşmıyorum mu demiş.
Evet, ruhum sevişken diyor ama göstermiyorum diyor.
Özet bu mu?
İstesem diyor olay yaratırım diyor,
Evet.
Çiğ geliyor göstermek
yapmıyorum diyor.
<laughs> Tam o abi, istesem bırakabilirim.
diyor.
İstesem öyle bir sevişirim ki yani.
Kolay gelsin hanımefendi.
Seks benim için çok geri planda kalıyor. Yapılacak önemli işlerim var. Sevişmek aklıma bile gelmiyor.
Oo.
Kesin hiçbir işi yok bunun.
Şimdi aklım fikrim evimde. Yeni bir ev almak istiyorum.
Elon Musk.
<laughs> Kız onun kaç tane bebeği var farklı anadan.
Ne bileyim, kim bu ayol?
Onun libidola.
Ajda Pekkan.
Aa.
Evet, evde almıştır. Bunu 1990 yılında söylemiş. <laughs>
Doğru ama hep kariyerin ön plandaydı.
Evet doğru.
Doğru.
Helal olsun Ajda Hanım. Ama seks de önemli.
Ajda Hanım artık şu ölümsüzlük sırrınızı bize bir, gençlik iksirinizi bize de söyle yeter ya.
Bize de söyleyin.
Cinsel hayatta sorun çıkarsa ve kötü bir cinsel hayat söz konusuysa o ilişki yürümez. Benim hayatıma bakımsız, bakımsız bir erkek giremez. Ya sporcu ya oyuncu olmak zorunda. Kasları olmayan bir erkeğe erkek demiyorum. Erkek dediğin kamyon gibi olacak.
Çok şekilci bir şeydir bu.
Tuğba Ekinci kesin.
Tuğba <laughs> helal olsun lan.
Tuğba Ekinci. Hayatım ben magazini bilirim. Bilirim.
Çok şekilci.
Abi kamyon gibi açıklar mısınız bana lütfen?
Hayır.
He, sert mi?
Hı hı.
Yapılı böyle büyük.
Ama tır da yapılı abi.
Ham ham erkek.
Tırcı gibi kamyoncu gibi demiyor. Kamyon gibi diyor.
Kamyon gibi şey anma. Mesela tır çarptı haberi görmezsin ama kamyon çarptı haberi görürsün. Yani kamyon çarptı tabii, çarpma şeyi o.
Çarpsın diye mi? Hmm.
Habere çıkma isteği mi?
Gibi bir şey.
Hmm.
Çarpılma isteği bence.
Hı hı. Patatesi niye benden çok uzak bir noktaya koydunuz şerefsizler?
Aşkım masayı sen kurmadın mı?
Evet ben kurdum. <laughs> Evet ben kurdum. Ben niye bu ekibi hanımı gibiyim ya?
Yatakta bir numarayımdır.
Helal! Slay! Özgüven!
Yatakta bir numarayımdır. Adamın aklını başından alırım. Yatak odasında çılgınlık yapmak gerekirse revü kızlarını bile getiririm. Benim yanımdaki adama bakıyorlarsa mutlu oluyorum. Bir yere gideceksek onu kendi ellerimle süslüyorum.
Ne?
Oha.
Aa.
Güzel başlamıştın aşkım.
Oha.
Niye böyle gitti bu açıklama?
Şey, erkeğini yiyen örümcek var ya, onun gibi oldu sonu. Karıldı gibi.
Biz bu bir iddiadır.
Kim bu ayol bu? Süslüyorum falan.
Asena.
Hmm.
Garip geldi.
Değişik.
Ya siz yanınızdaki adamı süsler misiniz?
Değişik. Ben süsleyemem.
Onat'ı arzulasınlar diye.
Asla yapamam.
Sonuçta şey değil mi ya, işte beni arzulasınlar ki sen de daha çok benden zevk al.
Hiç öyle bir şey yok hayatım.
Aslında yatak odanıza revü kızları getireceğini düşünemiyorum. Getirirse kendisi için getirir.
Wow. Revü kızı ne ya? Ben bilmiyorum.
Böyle dans eden... Hı.
Ya şarkıcı kız. Ben daha kötü düşündüm kız.
Peki ya böyle şey giyiyorlar ya, Amerikan şeyleri, etekleri böyle kalkıyor.
Hayır şarkıcı kız değil salak.
Ha. Seks. Ama her cümle böyle başlıyor.
Ve bunu öyle bakın seks.
<laughs> Seks çok önemlidir. Olmazsa olmazdır. Seks olmadan ilişki belli bir yaşa kadar gitmez.
Doğru.
Seks nefes almak kadar doğaldır.
Oha.
Abartı oğlum.
Abart.
Abart.
Sonda hepsi sonda saçmalıyor.
Ateş, su, toprak, su.
Aynen.
<laughs>
Tam olarak öyle olmuş. Abi hepsi mi problemli seks konusunda bu kadar açıklama yapıyorlar yani?
Ve bu isme de ben şaşırdım biraz.
Ve bizim bölümlerimizin yarısı seksle alakalı. Biz de mi
Doğru.
Wow,
problemliyiz Onat Bey?
Abi bir şey söyleyeceğim.
pardon.
Bunlar da bir sabah uyanıp dur ben bir seksle alakalı demeç vereyim demiyorlar yani.
Soru geliyordur.
Kim bilir ne sordu karşıdaki.
Hı.
Doğru.
Ne sormuş olabilir? <laughs> Seks.
Seks önemli mi?
Sevişiyorsunuz mu?
Kamyon gibi mi olsun, tır gibi mi olsun?
Ben bu turşuyu nasıl kibar prenses gibi yiyeceğim bu parçayı?
Asla göm göm.
Zoom geliyor.
Hayır. Isıracağım.
Öykü, öykü.
Daha kötü oldu biliyor musun?
Evet.
Bir kere de soksaydım daha iyiydi.
Evet, her zaman daha iyidir bir kere de.
Odağı bozacak şerefsiz.
Bu isim Yonca Evcimik.
Kim? Aa.
Değil
Ana!
Ay çocukluğumuzun şeyi değil mi o?
mi?
Aboneyim abone ya.
Danslar da ediyordu.
Aboneyim.
Neydi onun dizisi?
Çılgın bir dişim yok başka işim.
Çılgın bedişim baş.
Ay ay işim.
Wow. Bunlar bir iddia. <laughs>
Özgür Bey burayı bipler misiniz? Utandım.
Lütfen, lütfen. Şimdi bir yabancı bir isim. Sevgilim yok ama dünyanın her yerinde partnerlerim var. İhtiyacım olduğunda onları ziyaret ederim.
Şey şişme kadınları mı var etrafta?
Bu ne bu? Kaptan mı bu?
Bu bir hayır, bu bir kadın. Kadın şarkıcı.
Aa.
Evet. Bayağı itiraf etmiş. Her konserimde başka biri diye.
Anam. Turne treni. Kim ya?
Bu ne tren diyemezsin ya.
İnsan turne yapmaya motive olur ya böyle bir şeyde.
Çığlık notasına kolay çıkıyordur.
Vallahi yola çıkıyor.
Sen abarttın.
Pardon.
Herkes abartmadı ama sen abarttın.
Pardon. Kesha.
Keşke. Aa.
Ha?
Değişik.
Keşa'yı biliyorsunuz.
Ha eski şey o ya.
TikTok.
Gitti onun ünü gitti.
Eski.
Boomer bunlar, boomer.
Yine bir yabancıdan devam edelim.
Hı.
Seks yaparken asla müzik dinlemem. Müzik dikkatimi dağıtır ve kadına değil şarkıya odaklanırım. What the fuck? Bu bir şarkıcı bu arada. O yüzden müziğe odaklanıyorsun. <laughs>
Allah Allah. Justin Timberlake.
Evet.
Oha.
Ana!
Oha. Kız. Aa.
Çünkü Justin Timberlake'in ne kadar şerefsiz bir insan olduğunu öğrendik
İğrenç.
True.
Britney abladan.
He.
Ve Drama abladan.
Ben Justin'in en başından beri gay olduğunu düşünüyordum ya.
<laughs> Doğru.
Öyle değil.
Niye değil?
Keşke gay olsaydı. Kadınları daha az üzerdi.
Doğru.
True.
Yani hem kadına hem müziğe odaklanamıyormuş. Problem buymuş.
Ya müzik ya s**ş.
Aha, fokusu kayıyor.
Salak.
İkisinden biri.
Bu da IQ'sunun düşük olduğunu gösteriyor.
Doğru. <laughs> Nasıl demin?
Benim çıkarımlara bak. Doğru.
Düşünsene önümüzden vakalar geçiyor. <laughs> Biz bu şekilde yorumluyoruz. Demek ki bu rahatsız şizofren.
Bir de yemeğimizi yerken. <laughs> Şimdi bir Türk isim değişik bir açıklama yapmış.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Okuyabiliyorsun, sen de gurur duyuyorum.
Değil mi? Yetişkin videolarını gerçekçi bulmadığı için izlemeyi sevmediğini, erotik sahneler içeren filmleri tercih ettiğini söylemişti.
Porno da demek. Yetişkin filmi ne lan? Yetişkin filmi ne?
Erotik film.
Porno sektörü.
Porno. Yerine filmin içindeki seks sahnelerini seviyor.
Evet, onları yani pornoları gerçek bulmadığı için filmden sahneler izliyormuş.
Evet.
Filmdeki sahneler gerçek mi?
Daha sapık yapmıyor ama.
<laughs> Allah'ım ya.
O doğru.
De ki amatör izlemeyi seviyorum da o zaman. Devam. Ha, kim bu?
Kim bu?
Kadın mı erkek mi?
Kadın, oyuncu.
Kadınlar da iyi konuşuyormuş ha. Helal olsun.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Eski ünlülerde bu taşak vardı işte.
Bu o
Vardı.
Vardı. Şimdi yok.
kadar da eski ünlü değil.
Öyle mi?
Ya tabii ki
Yaşı var mı?
normal.
<laughs> Yaşlı mı?
<laughs> Normal.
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 Ama hayır, yaşlı biri değil yani.
Sonra abla niye dörtlü videoları bıraktı? <laughs> Bu yüzden bıraktım.
Berrak Tüzünataç. Evet, karı porno izlemiyormuş.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir oyuncunun böyle bir şey demesi de kızın dediği doğru yani.
Doğru.
Filmlerdekiler gerçek mi?
Bir de oyuncusu ne teknikliği?
Evet.
Çok garip geldi.
Garip.
Tuhaf geldi.
Ve kendinin de genelde sevişme sahnelerinde <laughs> oynaması da enteresan oldu bu şeylerde tabii. Berrak Hanım severiz sizi. Gençliğimizin nadide insanlarından.
Bu arada çok güzel bir kadın.
Severek izliyoruz.
No.
Bu arada çok güzel bir kadın.
Çok güzel bir kadın.
Çok güzel, at gibi.
Adamın sıfatı bile kötü ya.
Berrak Hanım komple atabilir miyiz? Baştan sona kadar Berrak Hanım'la alakalı konuştuğumuz her şeyi komple bölümden atalım.
<laughs> He.
Ben bunun davasıyla uğraşamam yani.
Berrak diye cevap ver, çok güzelimiz kalsın, gerisi çöp.
Bir daha sor Berra bana.
Berrak Tüzün... Ay.
Ay kalbim.
Harika biri.
Geçelim bu kadar.
Geçelim, geçelim.
Burası böyle ya olsun.
Darram.
<laughs> Ya yine onu kes buradan.
Bir yabancı çiftle devam ediyoruz. Bu çiftin kim olduğunu tahmin etmenizi istiyorum.
Çift de.
Swinger mı?
<laughs> Hayır.
Niye çift? Niye çift abi?
İşte ah, kendi haklarını konuşuyorlar.
Hayır, hayır.
He.
Günde yaklaşık 500 kez cinsel ilişkiye girdiklerini söyleyerek şakayla karışık bir itirafta bulunmuşlardı.
Kaç?
Wow.
500.
Ya s**sinler oradan.
Değil mi? Bir de 500 olması için teknoloji çok kısa sürmesi gerekiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bir tanesi 5 dakika sürse kaç oluyor? Hesap yapsanıza biri.
2500 dakika yapıyor.
Yani kaç saat yapıyor?
Yani.
Onu da siz hesaplayın. <laughs>
5 dakikada hesapladığımıza inanamıyorum <laughs>
Gerizekalı.
Ya sen sadece 500'e 5'i çarp bize cevap mı verdin?
öncelikle.
Ben günü cevap vereceğim sandım.
Evet. <laughs> Hayır, İmko ya 500 ne?
40 küsür yapıyor. 45-40 civar yapıyor.
Saat mi?
Hı hı.
Lan bir gün 24 saat.
Zaten bir günde 45 saat var.
<laughs> Bir gün 24 saat.
Gerizekalı.
<laughs> Detayı. Kanye West, Kanye West ve Kim Kardashian.
Asap bırakıyor.
Oo.
Bunların hayatı yalan.
24 saat 240 çarpı 6'dan 24 çarpı 6 kaç ediyor?
Doğru. 40 yapar.
Ay yoruldum. <laughs>
Kanye West'in zaten erekte problemi olduğunu biliyordum.
Doğru.
İşte siz düşünene kadar 3 kere yaptılar. Düşün.
İmko.
Yine bir çiftle devam edelim.
Hadi bakalım.
Hamile olduğu dönemde hamileyken cinsel ilişkiye girmenin ikiliyi daha yaratıcı yaptığını ve çok eğlendirdiklerini itiraf etmişlerdi.
Oo.
Rihanna'dır herhalde. Bu sürekli hamile.
<laughs> Mecburiyetten diyorsun.
Mecbur sevişecek. Ne yapacak?
Hayır. Bu da çok ünlü bir çift, yabancı.
Kim? Beyoncé mi?
Hayır.
Kim?
Şeyler mi? Angelina Brad mi?
Evet. Kızım sen nasıl her şeyi
Aa.
Aslı sen okumuşsun Aslı.
biliyorsun ya?
Hayır Allah belanı versin. Vallahi okumadım ya.
Hile hurda.
Ama şey ben şeyi anlarım yani insanlardan o vibe'ı alıyorum yüzlerinden bile. Vallahi tahmin ediyorum gerçekten.
Vallahi ama.
Yüzlerinden seks saatleri mi anlıyorsun?
Ya anlıyorum. Gerçekten anlıyorum.
Tahmin yürütüyorum. Vallahi tahmin yürütüyorum.
Ne anlıyorsun buradan?
Hadi bakalım, bak bakalım.
Buraya bak.
Herkese tek tek yorum yap.
Ama biliyorum sizin ne istediğinizi. Tanımadığım insanlarda tuttururum. Mesela birini sor.
Belki takipçilerimiz öğrenmek istiyordur Aslı.
Evet. <laughs>
Devam.
Özgür Öykü örneğin çok kapalı kutular ya. Ne yaptıkları belli değil.
Estağfurullah.
Öyle demeyelim de.
Yok be, bunların kapalı kutu olduğu mu var Allah aşkına? Kapalı olmaları daha belli ediyor her şeyi hayatım.
Wow.
Okumayı bileceksin. Evet.
Wow.
True.
Devam.
Şey gibi yani jelatin açılmış ama sürekli sarıyorlar jelatini. Tekrar.
Açılmamış kutuya katıldınız mı? Katılımıza katılın. Orada daha güzel içeriklerde olacak.
Katıla da katıl sana katı katı katıla.
Katılsan. Ey.
Dörtlüye para yatırır mıyız yani?
<laughs> Direkt kim olduğunu sormadan konuyu anlatıyorum.
Yabancı mı Türk mü onu söyle.
Türk.
Tamam.
Bir YouTube programında bir isme sorulmuş ki libidosu yüksek biri misin?
Evet.
Bu kişi de demiş ki...
Bile koyuyor.
<laughs>
Bunu bir Türk'ün demiş olmaması çok yüksek.
Doğru. Ama keşke öyle deseydi, şimdi dinle.
Ne diyor?
Evet. Fazla seks yaparım. Farklı kişilerle yaptığımda sıkılmıyorum. İlişkim varken tek eşliliğe önem veririm. Bir duygu okey olabiliyor ama bir duygu yoksa eş değiştirmem gerekiyor. Her ülkede manitam var.
Ben daha yeni okudum bunu ya.
Çakal bu çakal.
Çakal.
Evet. Hmm.
Çakala bak sen.
Aa, Danla abla.
<laughs> Aa.
Aşko.
Buna kız. Bunun fırçasını kay.
Ya farklı kişilerle daha eğlenceli açıklaması bir tık beni şey yaptı.
Weird. Bir tık.
Bir yer.
Tadım kaçırdı.
Ama haksız değil.
Sen de evlisin.
Canım ben haksız olmadığını söyledim.
Sen de evlisin.
Teoman var mı onların içinde? Falan.
Ne demişti en son Allah aşkına?
Mutfakta daha güzel oluyor. Bak
Aa, öyle mi demiş?
Hayır, evde daha pratik oluyor demiş.
evinde daha pratik oluyor.
Pratik ne ya?
Pratik. Üniformalı erkeklere her zaman bayıldım.
Ben.
Ben.
<laughs> Yakışıklı bir polis, harika bir imaj. Özellikle mavi gözler, güzel bir yüz ve sıkı pazulara sahipse.
Pazu pazu.
Pazunu bilmiyorum, o kadar yani cahil.
Buran işte buran.
Anladım burada.
Hülya Avşar.
Yabancı. Çok oturtursun bunu. Seks deyince aklına gelen ilk Türk, ilk yabancı.
Yabancı.
Vardır ya, sarışın.
Jennifer Lopez.
Seks deyince mi?
Sarışın diyor lan.
Britney Spears.
<laughs> Şarkıcı değil. Ama sayılır. Ya Paris Hilton.
Hiç gelmedi
Değil mi?
Hiç aklıma gelmedi.
aklıma. Hiç gelmedi.
Ama onu bir üniformalı erkekle düşünebiliyorsun.
Çünkü modası geçti.
Evet doğru.
Kendisine yöneltilen uyumayı mı tercih edersiniz, seksi mi sorusuna bunu ben direkt kim olduğunu söyleyeyim.
Hı.
Victoria Beckham'a diyorlar ki <laughs> uyumayı mı tercih edersin, seksi mi? O da diyor ki her gece yatağa David Beckham ile girdiğim için tabii ki seksi tercih ederim.
Haklı kadın.
Wow.
Kadın
Çok haklı.
Haklı bir isyan.
haklı.
Çok haklı.
Kadın haklı. Kadın şey diyormuş. Yoruldum. Vallahi yoruldum.
Peki sizce uyumak mı <laughs> seks mi diye bir konu atsam ya.
Uyumak anasını satayım ya.
Aşkım sen David Beckham'a girmiyorsun. <laughs> Açık olabilirsin.
Doğru. Uyumak.
<laughs> Yani David Beckham'a teknik olarak aynı yatağa da girmene gerek yok. Evin her şeyi kutsanmalı diye düşünüyorum.
Tabii mesela adam kalkıyor televizyon izlemeye gidiyor.
Evet.
Sen böyle <laughs> ulan var ya çitlenmek.
Yükseliyorsun.
<laughs> Arkasından bakıyorsun yani.
Bakarsın. Benim kocaya bak dersin yani.
Dersin.
Şu açıklamayı bir konuşabilir miyiz?
Hayır. <laughs> Evet, tabii ki.
Ariana Grande'nin penisi 25 santimetre demesi.
Tabii. Çocuğu bitirdi ya.
Bitirdi çocuğu.
Vallahi çocuğu psikolojik olarak bitirdi ya.
Sonra çocuğun açıklamasını gördünüz mü?
Hı.
Bence ortalama bir penisim var. Ariana ufak biri. Ona her şey büyük geliyor.
Of.
Çok kötü.
Daha büyük hakaret etmiş kıza.
Doğru. Bu 25 santim mi?
Korkunç.
Hayır.
Nerede 25 ya?
Buradan buraya mı?
Hayır hayır hayır, sus sus.
Ben size göstereyim hangisinin 25 santim olduğunu.
Evet.
Ezbere biliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bence...
Bak şu beyler 22,5 bu.
22.8.
O kadar diyeyim size.
Bu 22,5 değil, daha küçük bu ya.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya?
22,5.
Abi elini falan böyle yapıyor ya.
İşte şunun aynen bu 20 aynen.
O 20 değil, saçmalama, 12 12 falan o.
Bu 20 değil ya. Abarttın Onat.
Ben şimdi içecek miyim onu ağzıma?
Dur bir dakika. Bak şöyle görmem lazım. <laughs>
Bir tane yabancı isim demiş ki bu gençliğinizi neye borçlusunuz demişler.
Yes.
Karı da demiş ki spor, sağlıklı beslenmek ve bol bol seks yapmak.
Ya doğru.
Doğru.
Doğru abi ya.
Bir gençleştirmiyor
Gençleşiyorsun.
Doğru.
mu?
Enerji geliyor.
<laughs> Öneriyoruz gibi oldu.
Gençleştim resmen, bu kadar mı fark eder?
Cildi yeniliyor abi. Güzellik geliyor, mutluluk geliyor her şey.
Bir de o enerji apayrı bir şey.
Enerji deme.
Pardon.
Enerji kelimesi kullanmıyoruz.
Alamayın.
Bunu Cameron Diaz söylemiş. Sever misiniz? Bu da biraz yaşlandı değil
Severim.
Taş gibi.
mi?
Biraz da yellozdur. Azıcık oynaktır.
Evet, bir beach havası vardır.
He, oynaktır o.
Sevişken bir tipi vardı evet ya.
Var.
Dur yere karıyı uğruyor. <laughs>
Bir Türk isimle devam ediyoruz.
Eyvah.
Bir Türk erkek şarkıcımız demiş ki, telefonuma bakmayın ya, gözüküyor.
Bakacağım ben de. Ben de bakacağım.
Gerizekalı kamu nereden duydun?
Bana atılan nude'ların hepsi benimle mezara gidecek.
Aferin.
Değil mi?
Wow.
Bunu Emircan mı söylemişti?
Erkek mi?
Evet.
Ala'da söyledim ben.
Emircan İğrek.
Ya ünlüye nude atmak çok tehlikeli.
He, Emircan İğrek kim nude atıyor lan?
Niye yapıyorsunuz ya?
Doğru.
Evet.
İnsan sana gelsin diye yapıyorsun.
Sevdiğinizi atın.
Başka türlü bakmıyorlar ki.
Ha.
Sen Emircan'a ben Emircan'a alsam bizi sallamaz herif. Bir nude atarsın hemen geri döner abi.
Ya.
Vallahi mı?
Ben de sen Emircan'a nude atsan sallar seni.
<laughs>
Vallahi bence ünlülere atılmaz. Bana öyle geliyor.
Kime atılır?
Oğlum bence kimseye atılmaz. Çok riskli arkadaşlar, yapmayın ya.
Yok evet ya.
Başkasının telefonu belli mi olur ya?
Snapchat'ten belki siliniyor da.
Oğlum SS alır geri zekalı.
SS alınca da haber gidiyor. Gitsin amına koyayım.
Gitsin amına onu satacak adam zaten.
Doğru. Doğru.
Doğru, ünlüysen yapılmaz. Yapılmamalı.
Onaylamıyorum. <laughs> Ablası olarak ben bu kanalın izleyici onaylamıyorum.
Doğru. Bir de gerçekten o herifin telefonundaki 100 nude'dan biri olmak istiyor musun? He? Hayır.
Hayır.
Orada şeyler var. Onlar var mı acaba Snap'te ya? Özgür sen bilirsin. Screenshot alınca
<laughs> Sonra dedi ki yollu.
Snapchat alınca ekran siyah alıyor. Almıyor ekranı. Mesela bazı programlar böyle evet.
Aa!
Buna hakim değilim. Ben hiç esas almam.
Yine de bu riske girmeyin.
Hiç esas almam.
Girilmez. Ya hackersa?
Ne olur ne olmaz.
Ya beni hacklerse?
Tabii.
Hayır, bunun en mantıklı yolu başka telefondan ekranı
Başka telefondan mı?
Şey ama
çekmek.
Neden biliyoruz?
CIA peşinde.
Nereden biliyoruz?
Duydun mu?
Anladınız mı?
Ne oluyor ya?
Böyle tutuyor telefonu, diğer telefonla çekiyor onu. Bu erkekleri anladın mı?
Ha, evet onu görmüştüm.
Bunların kafası böyle fesat çalışıyor.
Onu görmüştüm. Bunlar şerefsiz evladı.
Sorry not sorry.
Ben de diyorum ki ya hackersa. <laughs>
CIA peşinde aşkı.
Hacker'sa sıçtık.
Zaten ben kendi telefonumda bile tutmuyorum.
Kız oğlum hackersa zaten Snapchat'e bir şey koymamıza gerek yok ki.
Ulan kaç ünlünün şeyi hacklendi?
Hı-hı.
Air bir şeyi.
Bizi hacklemeyin. Bizde masum fotoğraflar var.
Sende yok. O kesin. Vermiyorsun telefonu.
Ben de gördük keşfetimi geçen gün. Dizi, yemek tarifi.
<gasps> Bunu tekrar söyleyebilir miyiz?
Öyleyelim.
Efendim.
Geçen yemekte keşfet savaşları yaptık. Onat Bey yoktu galiba, değil mi?
Onat Bey yoktu, erken çıkmıştı.
Evet, ben iyi ki yoktum ben.
Onat Bey'in gene bu şeyde bakalım.
Hı hı.
Şöyle Özgür dedi ki benim keşfetim dedi bir değişik dedi.
Ya
Bize dedi ki nasıl aşkım, nasıl değişik dedik. Sonra uzun şeylerimizden sonra bize bir gösterdi.
Abo!
Çıplak insanlar, bikinili insanlar, mayolu insanlar, donlu insanlar, çıplak götler.
Naked person yazması lazım yani. Beni açtık yemek tarifi, işte diziler, Yalı Çapkını, Kızılcık Şerbeti. Bu kızı açtık tırnakta rujlu kozmetik.
ama
Bunu bir açtık.
<laughs> Gözlerim!
Abo!
sanat, sanat onlar,
Abo!
Hayır.
sanat.
Vallahi hiç sanatsal durmuyordu. Lömbüs diye duruyordu.
Aa.
Lömbüs diye.
Bir de refreshliyor, yenileri çıkıyor, refreshliyor, yenileri çıkıyor.
Ne yaptın hayatım? Çıplak, seks, seks. Böyle ses şeyi mi yaptı yani? Radara nasıl takıldı ya?
Evet abi, ne duyuyorsa onu göstermesi gerekiyor değil mi?
Çıplak, çıplak.
Evet.
Evet.
Hey maşallah. Onat Bey'inkine de bakabilir miyiz?
Tabii ki hayır.
Lütfen, lütfen.
Açar mısın peki?
Tabii ki hayır.
Lütfen.
Hepimiz açar mısın?
Hayır.
Sadece keşfet.
Lütfen. Sadece biz göreceğiz.
Asla.
Abi biz anlattık burada.
Asla.
Onat evli, araları bozulur.
Ağzıma sıçarsınız.
Açar mısın?
Herhalde lan. Asla.
Açar mısın?
Lütfen.
Asla.
Açar mısın?
Hayır.
Aç, aç,
Vallahi hayır.
Aç, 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 aç.
aç, aç, aç.
Lan sen de göstereceksin ama bölümden sonra.
Evet.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Göstereceğim.
Acaba katılda mı gösteriyor?
Katıla böyle bir içerik keşfetimizi gösteriyoruz.
Tamam.
Aa, <laughs>
Gösteremez ki.
Ya gösteremez ki bu.
gösteremem ki. İhlal yeriz kız.
Doğru.
Ben Onat Bey'den korkardım bu kadar.
Şöyle geçen gün...
Ben Onat'ın keşfetine baktım. Arada bir bakıyorum.
Ha aynen. Aslı bakıyor.
Nasıl bir, o kadar güzel dengelemiş ki sapıklığını.
Vallahi mı?
Mesela iki tane tenis, menis bilmem ne spor şeyi, iki tane göt. İşe atıyorum 2-3 tane bilimsel şey, 3 tane meme. Yani o kadar güzel dengelemiş ki. Arada şöyle yapmış.
Little little into the middle.
Into the arada böyle yapmış bak mesela Nietzsche, felsefe falan. Sonra demiş ki karı kız, karı kız, karı kadın.
Özgün kadar kötü müydü? Tamam.
Bununkini ben ömrü hayatım görmedim.
Bunun 20'de 15 falan çıplak.
Hı hı.
Ben de göt möt dedi bir şey yok canım. Uzaktan normal yani en fazla model gibidir. En fazla yani.
Model ama şey, memeleri kafam kadar.
Kaç model? <laughs> Bence videoyu kapatmanın zamanı
Of ya.
Güzel.
gelmiştir.
Önden çekişti mi arkadan çekişti mi?
Erkekleri almayalım diyorum.
Demiştik.
Almayalım diyorum bu hayvanları.
Turşu yedim 1 kilo, midem yandı.
Bak yine benim kolamı içiyor. Bak seni döverim.
Ama siz hastalıklı sağlıklı birbirimize her şeyi paylaşacağız demediniz mi aslanım?
İşte ben paylaşamıyorum. Aç kalıyorum ben. Hepsini bu yiyor.
Tamam.
<laughs> Paylaşmıyor.
<laughs> Okay.
İyi.
Açlıkta denmedi. <laughs>
<laughs> Toklukta ben.
Teşekkür ediyoruz. Bize abone olmayı unutmayın. Katılımıza katılabilirsiniz. Orada da içerikler var. Öyle.
Sevdiğiniz videolara likelamayı unutmayın. En çok hangileri like alıyorsa o serilerden devam ediyoruz. Erkekleri özlemişsiniz. Geri getirdik.
Bir daha da almayacağız.
<laughs> Ne komenti koyuyorlar aşağıya?
Keşke düşünseydik bir önce.
Comment değil de şey mi alsak, ben bunu çok merak ettim. Hiç bildiği böyle ünlü gafları var mı?
Ya kimse uğraşmayacak onunla.
Ya vardır.
Emoji rahat yapıyorlar.
Bir şey diyeceğim, bizim eminim bilmediğimiz gaflar vardır.
Hayır, comment 5 kalacak. Hayır, emoji söyleyin. Uğraşmıyor insanlar.
Uğraşırlar.
Uğraşmıyorlar. Emoji söyle.
Siz yine gaf biliyorsunuz, gaf yazın.
Emoji söyle Aslı.
Portakal.
Tamam.
Seksi bir şey olsun.
Orada şeftali,
Muz demeyelim, çok bariz. O da bariz kız.
Tavşan.
patlıcan,
Tavşan iyi bu arada.
Tavşan.
tavşan, tavşan.
Tavşan iyi.
Ya hareketlere bak ya.
Tavşan.
<laughs> Bunny bunny into the bunny.
Günde 500.
Haydi.
Şey var ya, arabada 5, evde 15.
Ya öyle bir şey matematiksel olabilir mi? Beni delirtmeyin ya.
Hayır olamaz ya.
Onun devamı çok kötü. Hoşuna da giderse bedava. Bunun devamı.
Gerçekten mi?
Hoşlarına gitmiş demek ki.
Arabada 5, evde 15. Hoşuna da giderse bedava. Beynimden nasıl temizleyeceğim bunu?
O zaman <laughs> arabada
<laughs> 5, evde 15.
Evde 15.
hoşuma da giderse.
Hoşuna da giderse
Sen diyecektin BDV'yi.
bedava.
<laughs> Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yorum atmayı unutmayın. Kalp atmayı unutmayın. Instagram'da bizi takip etmeyi. Kocaman öptük sizi.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you